Değerli yarışseverler, İdman Pisti programında sizlerle birlikteyiz. on Temmuz Cumartesi günü İzmir'de start alacak safkanların idman görüntülerini ekranlarınıza getireceğiz. bir numaralı Son Emir Halil Gün'le sekiz yüz elli beş nokta iki, dört yüz yirmi yedi nokta yedi yaptı beş Temmuz tarihli galobunda. iki numaralı Az Hünkar Hüseyin Topsakallı altı yüz kırk iki, dört yüz yirmi sekiz buçuk yaptı sekiz Temmuz tarihinde çalıştı. beş numaralı Kapıdağ Cuma Gönültaş'la dört yüz yirmi yedi nokta iki yaptı sprint ile ekranlarımıza geliyor. altı numaralı Yamanoğlu Mahmut Sav'la sekiz yüz elli altı, dört yüz yirmi sekiz yaptı sekiz Temmuz tarihli galobunda. yedi numaralı Küşi Hüseyin Topsakal'la bin iki yüzünü bir yirmi altı, binini bir on beş, dört yüz yirmi sekiz buçuk yaptı. sekiz numaralı Karadeniz'im Arif Okan Pazar'la sekiz yüz elli altı nokta iki, dört yüz yirmi yedi nokta yedi yaptığı galobuyla ekranlara geliyor. on bir numaralı S S Merim İsmail Kale ile altı yüz kırk iki, dört yüz yirmi sekiz yaptı sekiz Temmuz tarihinde. on iki numaralı Süerdem'i içeride izliyoruz. Dışındaysa Baba Ozan var. Seyhan Demir'le altı yüz kırk bir nokta iki, dört yüz yirmi yedi yaptı Safkan. iki numaralı Gold Road Hikmet Tunç'la çalıştı. sekiz Temmuz'da dört yüz yirmi üç nokta iki yaptı sprintiyle izliyoruz. üç numaralı Dancing Kedir dışarıdaki Safkan, içinde ise Aşan Baba var. Halil Gün'le çalıştı. Binini bir sıfır üç, dört yüz yirmi dört nokta sekiz yaptı galobunda. beş numaralı Queen Star Halil Gün'le sekiz yüz elli iki nokta yedi, dört yüz yirmi beş nokta yedi yaptığı galobuyla ekranlara geliyor. beş Temmuz'da çalıştı.
altı numaralı Cro-Magnon Alperen Oluk'la sekiz yüz elli iki, dört yüz yirmi beş yaptığı galobuyla ekranlarımıza geldi. sekiz Temmuz tarihinde çalıştı. sekiz numaralı The Fast Queen Zülfikar Kurt'la altı yüz otuz altı, dört yüz yirmi üç nokta sekiz yaptı. sekiz Temmuz tarihli galobunu izliyoruz. iki numaralı Snowflake önde izlediğimiz safkan, arkada Güneşhane var. Yasin İçsel'le çalıştı. altı yüz otuz dokuz nokta sekiz, dört yüz yirmi altı yaptı sekiz Temmuz'da. üç numaralı Akşit Hanım dışarıda izlediğimiz safkan, içinde Yaman Efe var. altı yüz kırk buçuk, dört yüz yirmi altı nokta sekiz yaptı. Yusuf Bulut çalıştırdı. dört numaralı Alaşya Ferdi Kabadayı ile altı yüz kırk bir nokta iki, dört yüz yirmi yedi nokta altı yaptığı galobu ile ekranlarımıza geliyor. sekiz Temmuz'da çalıştı. beş numaralı Hadigel'i dışarıda izliyoruz. İçinde ise Ruşentay var. altı yüz otuz dokuz nokta yedi, dört yüz yirmi altı yaptı safkan. Mehmet Göksu çalıştırdı. altı numaralı Ruşentay'ı içeride izliyoruz. Dışında ise Hadigel var. altı yüz kırk dört yüz yirmi altı nokta dört yaptı safkan Erhan Okla. yedi numaralı Bornoval'ın sekiz Temmuz tarihli galobuyla ekranlara geliyor. Adem Şen'le altı yüz kırk üç, dört yüz yirmi sekiz nokta üç yaptı. sekiz numaralı Şirin Hatun Mertcan Akın'la sekiz yüz elli beş nokta dört, dört yüz yirmi yedi nokta dört yaptığı galobuyla ekranlara geliyor. sekiz Temmuz'da çalıştı. dokuz numaralı Fırtına Güzeli Fethullah Felhan'la dört yüz yirmi yedi yaptığı sprintiyle ekranlarımıza geliyor. sekiz Temmuz tarihinde çalıştı safkan. on numaralı Bedir Kız Hüseyin Topsakallı altı yüz kırk bir, dört yüz yirmi yedi buçuk yaptığı galobuyla ekranlarımıza geliyor. bir numaralı Değirmen Derebeyi ekranlarda Harun Gürgen'le altı yüz otuz dokuz nokta dört, dört yüz yirmi altı nokta dört yaptı safkan galobunda.
iki numaralı Black Ball Cuma Kılıçlı altı yüz otuz dokuz nokta üç, dört yüz yirmi altı nokta üç yaptı. sekiz Temmuz'da çalıştı. üç numaralı Handsome Man Murat Durmuş'la sekiz yüz elli nokta sekiz, dört yüz yirmi üç nokta sekiz yaptığı galobu ile ekranlarımıza geliyor. dört numaralı Neos Erdi Gökçe ile altı yüz otuz sekiz buçuk, dört yüz yirmi dört nokta yedi yaptı. sekiz Temmuz tarihli galobu ile ekranlara geliyor Neos. beş numaralı Muammer Bey Barış Kurdu ile altı yüz otuz dokuz, dört yüz yirmi beş nokta dört yaptığı galobu ile ekranlarımıza geliyor. altı numaralı Serpinti dört Temmuz tarihli galobu ile ekranlarımızda Emre Hayhan çalıştırdı. bin iki yüzünü bir yirmi üç beş, binini bir sıfır dokuz altı, dört yüz yirmi yedi nokta dört yaptı. yedi numaralı Elibar Alperen Oluk'la dört Temmuz tarihinde binini bir sıfır dört beş, dört yüz yirmi beş nokta dört yaptığı galobu ile ekranlarımıza geliyor. bir numaralı Wounded ekranlarda Necati Darçın'la altı yüz otuz sekiz nokta iki, dört yüz yirmi dört nokta yedi yaptı sekiz Temmuz'da. iki numaralı Magic Apple Seyhan Demir'le sekiz yüz kırk dokuz nokta sekiz, dört yüz yirmi dört nokta sekiz yaptı sekiz Temmuz tarihinde. beş numaralı A Dadaş Selçuk Ay Yıldız'la altı yüz otuz yedi, dört yüz yirmi üç buçuk yaptı. sekiz Temmuz'da çalıştı Safkan. altı numaralı Börü Mertcan Akın'la çalıştı. altı yüzünü otuz beş nokta sekiz, dört yüz yirmi üç nokta dört yaptı galobunda. yedi numaralı Galvatron Ersin Gökçe ile çalıştı. altı yüz otuz sekiz nokta altı, dört yüz yirmi beş nokta üç yaptı sekiz Temmuz'da. sekiz numaralı Koç Ulaş Ersin Gökçe ile sekiz yüz elli iki nokta sekiz, dört yüz yirmi beş nokta sekiz yaptığı galobu ile ekranlara geliyor. sekiz Temmuz tarihinde çalıştı.
dokuz numaralı Divine Image Erdi Gökçe ile altı yüz otuz sekiz, dört yüz yirmi beş nokta iki yaptı galobunda. on numaralı Doruk Rüzgar altı yüz otuz yedi, dört yüz yirmi üç buçuk yaptı sekiz Temmuz'da Erdi Gökçe çalıştırdı. bir numaralı Aşan Aşan önde izlediğimiz safkan, geride ise Cheerleader Effect var. Binini bir sıfır dört altı, dört yüz yirmi altı nokta sekiz yaptı dört Temmuz'da Muhammed Mir Bilgin çalıştırdı. dört numaralı Bay Göktuğ içeride izlediğimiz safkan, dışında ise Prenses Parla var. Binini bir sıfır dört beş, dört yüz yirmi beş nokta yedi yaptı dört Temmuz'da Cuma Akkılıç çalıştırdı. beş numaralı Çerkez Bey Kenan Kirişçilerle altı yüz otuz sekiz nokta sekiz, dört yüz yirmi beş nokta dört yaptığı galobu ile ekranlarımıza geliyor. altı numaralı Dragon Pulse Arif Okan Pazar'la altı yüz otuz yedi buçuk, dört yüz yirmi dört nokta yedi yaptı sekiz Temmuz'da. yedi numaralı Edward Emre Hayhan'la altı yüz otuz altı, dört yüz yirmi dört buçuk yaptığı galobu ile ekranlarımıza geliyor. sekiz numaralı Fermuz Mehmet Gönültaş'la altı yüz otuz yedi nokta üç, dört yüz yirmi dört nokta altı yaparak galobunu tamamladı. dokuz numaralı Ulutay Abdülkadir Öksüz'le binini bir sıfır üç, dört yüz yirmi dört yaptığı galobu ile ekranlara geliyor. üç Temmuz'da çalıştı Safkan. on numaralı Mary Lex Mehmet Göksu ile altı yüz otuz dokuz nokta üç, dört yüz yirmi altı nokta üç yaparak galobunu gerçekleştirdi. on bir numaralı Yürü Kızım Necati Darçın'la çalıştı. altı yüz otuz yedi nokta iki, dört yüz yirmi dört nokta dört yaptı Safkan. bir numaralı Kral Çeko Seyhan Demir'le altı yüz kırk üç nokta iki, dört yüz yirmi dokuz buçuk yaparak galobunu tamamladı. sekiz Temmuz'da çalıştı.
üç numaralı Uçan Yumak ekranlarda Ferdi Kabadayı'yla altı yüzünü kırk, dört yüz yirmi altı nokta iki yaparak galobunu tamamladı. dört numaralı Komşu Özcan Burhan Öncel'le çalıştı. altı yüzünü kırk, dört yüz yirmi yedi yaptı sekiz Temmuz tarihinde. altı numaralı Kır Atilla içeride izlediğimiz safkan dışındaysa Belinay Sultan var. Binini bir on bir beş, dört yüz yirmi yedi yaptı safkan Alperen Oluk'la. yedi numaralı Dilmenli Kız Cemda Deviren'le binini bir on iki iki, dört yüz yirmi sekiz nokta sekiz yaptığı galobuyla ekranlarımıza geliyor. sekiz numaralı Huriye Kızı'nı içeride izliyoruz, dışındaysa Abher var. sekiz yüz elli beş, dört yüz yirmi yedi nokta iki yaptı Mahmut Sav'la sekiz Temmuz tarihinde. dokuz numaralı Küçük Savalana Hüseyin Akyol'la altı yüzünü kırk buçuk, dört yüz yirmi yedi buçuk yaparak galobunu tamamladı. sekiz Temmuz'da çalıştı. on bir numaralı Tumbultay Hüseyin Şimşek'le altı yüz kırk nokta sekiz, dört yüz yirmi altı nokta sekiz yaparak galobunu gerçekleştirdi. Değerli yarışseverler, on Temmuz Cumartesi günü İzmir'de start alacak safkanların idman görüntülerini ekranlarınıza getirdik. İdman Pisti programı burada sona eriyor. İyi günler diliyoruz.